Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere bugün bir dakika şuraya geç. Bugün sizlerle birlikte Kırşehir'den Ankara'ya gideceğiz arkadaşlar. Videomda evet başlıyoruz. Bugün Kırşehir'den Ankara'ya gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. İleride tabela yazıyor arkadaşlar. Şimdi ileride göreceksiniz ne diyor ileride acaba. Dakika. Bir dakika ileride. İleride bir dakika. Kırıkkale Kastamonu diyor. Yozgat diyor. Şöyle gidiyor. Ondan sonra ileride de tabela var. Şimdi 1,5 dakika oldu video. 1,5 dakika oldu video. Ana Kaman Ankara Kırıkkale Çankırı Kastamonu diyor.
Düz devam edin.
Kastamonu tarafından gidiyoruz biz. Kastamonu. 37 Kastamonu diyor. Kastamonu'dan geçersin diyor arkadaşlar. Şu an biz Kırşehir'den Ankara'ya gidiyoruz. Ay aman şuradan. Şuradan bir benzin yakıt doldurmam lazım arkadaşlar. Şuradan bir benzin yakıt doldurmam lazım. Tamamdır arkadaşlar, şimdi yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi şu an kaça çıkıyor?
Şu an 55 ile gidiyorum. 59 61. Şu an 73 ile gidiyorum şu an. Şu an ben 100'e çıkıyorum arkadaşlar, 100'lere. 100'lere geliyorum. Şu an 100'lere geliyorum arkadaşlar. Bugün Kırıkkale tarafından gideceğiz. Kayseri'den Kırıkkale'ye gidiyorum. Aynı zamanda Kayseri Kırıkkale yolu gibi aynı. Kayseri Kırıkkale yolu gibi. İleride bir dakika ne diyor arkadaşlar? Bak. Kırıkkale, Ankara, Kastamonu, Çankırı diyor.
Düz devam edin.
Kaman Aksaray sol taraf. Arka tarafta Kayseri diyor, gidiyor arkadaşlar. Ya tamamen biz nereye gidiyoruz? Ankara'ya. 5 dakika sonra Kırıkkale'de olacağım. 6,5 dakika sonra. Şu an 4 dakika oldu, 2 dakika sonra Kırıkkale'de olacağım. 2 dakika sonra Kırıkkale olacağım. Kırıkkale'de. Ondan sonra 5 dakika sonra şey olurum. 5 dakika sonra. Ondan sonra 5 dakika sonra Ankara'da olurum. Kaç kilometre? Sol tarafta da benzinci varmış abi ya. Abi. Şu an 4 dakika oldu abi ya. Kırıkkale 44 kilometre diyor. Ben şu an 117 ile gidiyorum. 122 ile arası. Kırıkkale 10 kilometre gidiyor. Ankara kaç kilometre bilmiyorum. Bakalım. Acaba Ankara kaç kilometre? Aşağıda bilmiyorum. Değil mi? Vay. Vay. Abi çekil ya. Abi çekilsene. Bak. Çekici masada olur bak ondan sonra.
O yüzden dikkatli kullanmam lazım. Kırıkkale, Ankara, Kastamonu, Çankırı diyor.
Düz devam edin.
Şu an ben Kırıkkale'ye geldim. 6 dakika oldu. Şurada ne diyor acaba?
İkinci çıkıştan rampaya girin.
Yozgat diyor sağda. Direkt de Kırıkkale Ankara diyor. Yok, Kırıkkale diyor. İkinci çıkıştan rampaya gireceğiz. İkinci çıkıştan rampaya giriyoruz şu an. Evet arkadaşlar. Ankara yolumuza girdik arkadaşlar. Ankara yolumuza. İkinci çıkıştan rampaya girdik şu an. Şimdi ise Ankara. Bu Ankara aslında Ankara Adana arası çok uzak ya. Ankara Adana arası çok uzak.
Düz devam edin.
Ve Adana Ankara arası şey Mersin Ankara arası. Mersin yönünden mesela diyelim Niğde'den geçtiniz ya Kırıkkale'ye. Mesela Kayseri'den Kırıkkale'ye gittiniz diyelim. Niğde üzerinden geçtiniz. Ankara 73 mü dedi 10 dedi, bir dakika. Ne bakar. Şu an geldim hala 7,5 dakika oldu video. 8 oldu. 8'e yakın yani. Şu an ben Elmadağ'a geldim, Elmadağ. Aslında Adana Mersin Ankara arası, Adana Ankara arası, Adana Mersin arası, Kırıkhan arasıyla ile Kayseri arası.
Düz devam edin.
38 Kayseri, 37 Kastamonu, 36 Kars diyor. <coughs> 33 Mersin diyor. 1 Adana, 2 Adıyaman. Kahramanmaraş, Kastamonu, Kırıkkale, Kayseri, Malatya, Kahramanmaraş, Malatya, Adana, Niğde, Kastamonu, Mersin, Kayseri ve Hatay. Hatay, Ankara, Adana, o kadar. Ben öylesine söylemiştim aslında. Bir tane daha şey. Bir de İzmir, Muğla, Manisa, Ordu, Kastamonu, Kırıkhan.
İleride bir yol ayrımı varmış. Otobana girdim bu arada ya. 9 dakika oldu video. Otobana girdim ya. Ne diyor ileride diyor.
Düz devam edin.
Kırşehir diyor. Ne diyor? Bolu, Bolu diyor. İşte Bolu diyor orada. Bolu. Köprünün altından geçiyor çünkü rampa burası. Rampadan girdim ben. Rampaya. Bir normal yola giriyoruz şimdi. Hı. Hop girdi. İleride ne diyor acaba? Sağ ayrılacakmışız. Ne diyor?
İkinci çıkıştan rampaya girin.
İkinci çıkıştan rampaya gireceğiz. Yani Ankara tarafı oluyor. İkinci çıkıştan rampaya giriyoruz Ankara'ya doğru. 10 dakika oldu video. Evet arkadaşlar, Ankara'ya geldik bu arada. 10,5 dakika oldu video. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olun ve bay bay arkadaşlar.